Ben şimdi devam edeceğiz videomuza. Ama şimdi benim kulaklığım. Onunla ne yapacağız? Bakın. Aşağıdan şu aşağısı var ya şunu. İşte. Şu aslında öğretmemiz lazım. Şu düğmelerine bir şey yapacağız. Şu an düğmelere basıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada dinlemesinin şeyi var. Şu kablosu. Bir tane daha var ama onun nerede olduğunu bilmiyorum. Kırmızı tabii ki. Onun nerede olduğunu bilmiyorsun için benimkini çekiyorum şöyle. Sonra bu da bizim bisikletimiz. Burası bizim kedimiz, burası bizim peteğimiz. Bizim kedimiz var. Görüyorsunuz bizim acımızda devam etmiştik ama şimdi kedimizi anlatacağız şimdi de. Bu yeni kedi videosu. Şimdi bizim kedimiz var. Onu besliyoruz. Hatta şimdi de besledik. Her gün beslersek büyür tabii ki. Yavrularını da büyütür. Sonra kırk beş dereceye gelirse şu şey yuvarlak diye bir şey var. Şimdi şöyle bakın yuvarlak şekilde oldu. Şimdi bunu açtık. Elimiz burada. Ne? Bu sakızımız. Ağzımıza atalım. Bizim kedimiz varken, bu kulaklık varken ne yapacağız? Fırladı. Sakızı fırladı. Aha. Bu var, bu var. Bu da var. Bizim bir arabamız var. Bu da bize çanta almış kendine. İçine eşyalar yapıyor. Videomuz bu kadar.